Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Yüce Rabbim! Senden beni marifet basamaklarında yükseltmeni diliyorum. Beni çeşit çeşit hakikat sırlarında dolaştır ve hifz-u kilaetine mazhar kılarak subuhat-ı celaline layık olmayan havatırdan koru. Rabbim, her durumda beni seninle kaim eyle. Lütfuna şahit kıl uzaklık, yakınlık her halimde. Ey fazl ve cömertlik sahibi! Basiretimi tevhid meydanına öyle aç ki, nazarımı bütün varlıktan kesip her şeyin seninle kaim olduğunu müşahede edebileyim. Mücerred ve mukaddes zat-ı ehadiyeti sırfe denizinden üzerime lütuflar yağdır. Yağdır ki idrakimi aciz bırakan ve önümdeki her türlü talep kapısını kapatan alakalar kesilsin. Gaybı zatının melekutundan bana öyle imdat et ki ben de bu imdat ile hurufu ekvana, yaratma ve yaratılana şahit olabileyim. Zat-ı ehadiyetinle ilgili mülahazalarımda beni her türlü eksiklik ve yanlışlıktan muhafaza eyle. Ey ilmi ve rahmeti ile her şeyi kuşatan alemlerin Rabbi! Ey Rabbim! Batın ve zahirimi ağyar kirlerinden temizle. Mukaddes nurlarının feyziyle beni ahval ve etvara takılmadan, takılıp kalmaktan koru. Bana ünsiyetinin parıltılarını müşahede ettir. Eşkal ve eşbahın incelik ve hakikatlerine beni muttali kıl. Bütün alemlerde tevhidini açıkça haykıran sesleri bana işittir.
Esma-i Celaliye ve Kahriye'nin cevherleriyle benim mirat-ı ruhuma tam bir tecelli ile mukabele buyur. Ol ki ne ins ne de cinden cebbar bir basar, zalim bir göz üzerime değmesin. Değmeye kalkışan nefsi emmareye sahip gözleri de kahhariyetinin şuaları yakıp yok etsin, hor ve hakir kılsın. Kılsın da o gözü hüsran içinde benden uzaklaştırsın. Ey bütün yüzler huzurunda boyun eğen, bütün boyunlar karşısında hudu ile iki büklüm olan alemlerin Rabbi, yüceler yücesi Rabbim, beni senin Hazerat-ı Kudsü'nden uzaklaştıran bütün hail ve manilerden uzak tut. Envar-ı sıfatının beni bürümesine engel olan sıfatlarımı benden çekip alıver. Nur zatının parlak tecellilerinden bir tecelli ile tabiat ve beşeriyetimden kaynaklanan zulmeti izale buyur. Meleki bir kuvvet ile bana öyle medet et ki onunla üzerime çöken yakışıksız ve çirkin huylardan kurtulayım. Düşünce ve fikir levhamdan şekilleri sil ve inayet elinle onların yerine kaf ile nun arasındaki yakınlığının sırrını ikame eyle. Ey nurların nuru! Ey feyzinden her şeye bol bol feyz ifaza eden! Ey Kuddüs! Ey Samet! Ey Hafiz! Ey Latif! Ey alemlerin Rabbi! Salat ve selam olsun Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e, tertemiz, pırıl pırıl ehline, kerem ve iyilik temsilcileri olan bütün ashabına, hamdü sena, şükrü minnet, medhü tebcil, mabudu mutlak Allah'ın hakkı ve ona mahsustur. Ey sonsuz dirilik, canlılık sahibi hay olan, ey kendi varlığı ile kaim olup, mevcudatı varlığı ile var kılan, kayyum olan Allah'ım, seninle korundum, lütfen beni koru. Bismillah zırhıyla, hakikatiyle, korunmasıyla, kifayesiyle de bunu ikram eyle ya Rabbi. Ey başlangıcı olmayan evvel, Ey sonu olmayan ahir, maşallah la kuvvete illa billah hazinesinin dairesinin içindeki gaybi sırlarla o kıymetli dairenin içerisine lütfen beni de al ya Rabbi. Ey hoşgörülü halim olan, ey her türlü şeyi örten, kapayan, gizleyen, settar olan Rabbim, وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ ayetinin sırrıyla, tesettürü, hicabi korunma ve kurtulma vesilesiyle lütfen bana da korunmayı nasip eyle. Ey her şeyi ihata eden, kuşatan, muhit, ey kudreti her şeye yeten kadir, zâlike hayrun ayetinin bereketiyle, emniyet sururuyla, giysilerin en hayırlısı olan takva libasından giyinenlerden olmayı aziz ve güçlü kuvvetinle lütfen nasip eyle ya Rabbi. Ey karib, ey mucib, ve mâ hum bizârrîne bihi min ahadin illa biiznillah ayetinin manasıyla, korunmasıyla, hürmetiyle lütfen beni, nefsimi, neslimi, ailemi, dinimi, malımı, evimi koru ve kurtar ya Rabbel Alemin. Ey zatına ve sıfatına fenalık, noksanlık, sınırlılık ve hiçbir şekilde kusur bulunmayan subuh olan, ey mukaddes ve ağrı kuddüs olan Allah'ım, Akbil ve la tehaf inneke minel aminin ayetindeki münacatın lezzetini lütfen bana tattır ve bu ayetin fazlıyla, sırrıyla emniyet içerisinde bulunanlardan olmayı da lütfen nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.